Günaydın. Horozumuz. Bir bakayım ne yapıyor. Kime sesleniyorsa artık. Uyanan uyandı. Saat 12. <laughs> Yine de her zaman her yerde horoz sesi başka oluyor. Bir çağrışım. Ne çağrıştırıyor? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben de köy, doğa yaşamı. Bir de sabahın erken saatlerini çağrıştırıyor horoz sesi. Ne güzel doğaçlama oldu böyle. Ben yürüyüşe başladım. Yani başladım derken bugün için yürüyüş yapıyorum. Şimdi hızlı adımlarla ilerleyeceğim. Herkese sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Her şey güzel yolunda. Herkese mutlu anlar.